Uykuya dalamama ve uyku bozuklukları. Florence Nightingale Hastaneleri Sağlık Rehberi. Sağlıklı bir yaşamın vazgeçilmez özelliklerinden birisi şüphesiz kaliteli ve yeterli uykudur. Günlük yaşamın verimli bir şekilde geçirilebilmesi için yeterli uzunlukta, kaliteli derinlikte ve konforlu bir uyku alışkanlığının kazanılmasına ihtiyaç vardır. Bununla birlikte günümüzde çeşitli sağlık sorunları nedeniyle uykunun kalitesinde azalmayla birlikte uykuya dalmada zorlanma veya uykusuzluk gibi çeşitli uyku bozukluğu problemleriyle daha çok karşılaşılmaktadır. Bu bağlamda sağlıklı ve başarılı bir hayat için uyku bozukluklarının giderilmesi oldukça önemlidir. Uyku bozukluğu nedir? Uyku esnasında gün içerisinde vücudumuzda meydana gelen reaksiyonların zararlı etkilerinin onarımı ve toksik maddelerin uzaklaştırılarak dokuların yeni güne hazırlanması gerçekleşir. Ayrıca beyin fonksiyonlarının düzenlenmesi, beyin hücrelerinin dinlendirilerek gün içinde öğrenilen bilgilerin işlenerek hafızaya alınması gibi süreçler de gerçekleşir. Uyku temel olarak iki fazdan meydana gelir. Bunlar dinlendirici faz olan non-REM dönemi, aktif faz olan REM dönemi şeklindedir. Kaliteli bir uyku için belirli uzunluklarda ve düzende bu iki fazın birbirini takip etmesi ve yeterli uzunlukta uyunması gerekir. Bu şartlar sağlanamadığında uyku bozukluklarından söz edilir. Günlük hayatta stres ve kaygı gibi çeşitli psikolojik sorunların sıklığında yaşanan artışa paralel olarak uyku bozukluklarının da sıklığı giderek artmaktadır. Özellikle son çalışmalar her 3 yetişkinden birinin günlük 7 saatten az uyuduğuna dikkat çekmektedir. Uyku bozuklukları nelerdir? Uykunun etkilenen parametresine bağlı olarak çeşitli uyku bozuklukları tanımlanmıştır. Bunlar şu şekilde sıralanabilir. İnsomnia, uykusuzluk uykuyu sürdürmede veya uykuya dalmada zorluk olarak da tanımlanabilecek insomnia çok çeşitli sebeplerden ileri gelebilir. Birbirinden uzak zaman dilimlerine kısa zamanda seyahat sonrası ortaya çıkan jet lag, stresli yaşam, kaygı bozuklukları, hormonal veya sindirim problemleri insomnia ile sonuçlanabilir. İnsomnia çeşitli etkileri nedeniyle hayat kalitesini ciddi olarak olumsuz etkileyebilir. Bunlar arasında depresyon, konsantrasyon bozukluğu, dış etmenlere duyarlılık, kilo artışı ve okul iş performansında düşme sayılabilir.
Parasomnia. Uyku esnasında yapılan anormal davranışlar ve hareketler parasomnia kapsamında değerlendirilir. Bunlar arasında uyurgezerlik, uykuda konuşma, inleme, kabus görme, yatak ıslatma, diş gıcırdatma sayılabilir. Özellikle REM uyku davranış bozukluğu. REM uykusu esnasında normalde hareket edememesi gereken kişinin rüyasında gördüklerini davranışlarına yansıtması olarak bilinen bir türüdür. Uyku apnesi, uyku esnasında nefes almanın tamamen durması veya azalması olarak tanımlanır. Sağlıklı bireylerde horlama ile birlikte kısa süreli görülmesi normal kabul edilse de uykudaki gerçekleşme sıklığı ve uzunluğu arttıkça ciddi sağlık sorunlarına yol açar. Özellikle kalp ve akciğer problemleri açısından bireyler risk altındadır. Kişi uykusunda oksijen yetersizliğinden sık sık uyanır ve yetersiz uyku nedeniyle gün içinde yorgunluk, sinirlilik, uyku ihtiyacı, konsantrasyon güçlüğü gibi şikayetlere neden olur. Huzursuz bacak sendromu. Uykuda bacakları karşı konulamaz derecede hareket ettirme ihtiyacı hissetme durumudur. Genellikle bacaklarda uyuşma veya karıncalanma hissi eşlik edebilir. Şiddetli vakalarda gün içinde de şikayetler gelişebilir. Hiperaktivite bozukluğu, bazı vitamin eksiklikleri, Parkinson hastalığı gibi sağlık sorunlarına eşlik edebilse de sıklıkla sebebi bilinmemektedir. Narkolepsi. Gün içinde uyanık durumdayken gelişen uyku atakları ile tanınır. Kişi gün içinde aniden yorgun hissederek uykuya dalar. Bazen bu şikayete uykudan uyanma sonrası geçici uyku felci eşlik edebilir. Tek başına olabilse de sıklıkla narkolepsi, multiple skleroz gibi çeşitli nörolojik hastalıklarla beraber izlenebilir. Uyku bozukluğu nedenleri nelerdir? Uyku akışkanlığı kişiye göre farklılık göstermekle birlikte bir takım kişisel ve biyolojik özelliklere bağlı olarak gerçekleşir. Bu özelliklerden kaynaklanan çeşitli sağlık sorunları ise uyku bozukluğuna yol açabilir. Bu kapsamda uyku bozukluğu nedenleri aşağıdaki gibi özetlenebilir. Stres. Günlük hayattaki yoğun stres beyin fonksiyonlarını olumsuz etkileyerek uyku esnasında sık uyanmayla veya derin uykuya dalmada sorun yaşamayla sonuçlanır. Kaygı bozukluğu. Yaygın anksiyete bozukluğu olarak da bilinen kaygı durumunda kişi uykuya dalmada ve odaklanmada sorun yaşayarak çeşitli uyku bozukluklarının ortaya çıkmasına yol açar. Alerji. Özellikle yatak odasında vücudun alerjik olduğu maddelerin varlığı durumunda vücut alerjik yanıt geliştirerek uykuya dalmada zorlanır. Uyku esnasında solunumunda sorunlar yaşar veya kaliteli bir uyku geçiremez.
Solunum problemleri. Soğuk algınlığı, sinüzit veya KOAH gibi solunum yolundaki çeşitli sorunlar nefes almayı güçleştirdiği için uyku kalitesini kötü etkiler. Sık idrara gitme. Gece idrara gitme davranışı uykunun dinlendirici fazlarını yarıda keserek uykuyu sık sık böler. Bu nedenle kişi rahatlatıcı bir uyku alamadığında çeşitli sorunlar ortaya çıkar. Kronik ağrı. Çeşitli sağlık sorunları, eklem problemleri, mide-bağırsak sorunları, fibromiyalji, ağrıya neden olduğunda kişinin uykuya dalması veya kaliteli uyku sürdürmesi zorlaşır. Uyku bozukluğunda hangi belirtiler görülür? Uyku bozukluğu olan kişilerde çeşitli şikayetler uyku sorunlarına eşlik edebilmektedir. Bunlar arasında aşağıdakiler sıklıkla izlenir. Uykuya dalmada veya sürdürmede zorluk, gün içinde yorgunluk ve uyku isteği, anormal nefes alma davranışı, uykuya dalarken anormal hareket etme isteği, uykuda anormal davranışlar sergileme, huzursuzluk veya kaygı davranışı, okul veya iş performansında düşüş, konsantrasyon güçlüğü, depresyon, kilo alımı. Uyku bozukluğu tedavisinde neler yapılır? Uyku sorununun etkili çözümü öncelikle sorunun doğru tespitine ve uygun tedavi planlanmasına bağlıdır. Bu nedenle uyku bozukluğu şikayeti olan kişilerin öncelikle uzman bir hekimin değerlendirmesine başvurması gerekir. Hastanın ayrıntılı hastalık öyküsü alındıktan ve detaylı fizik muayene yapıldıktan sonra gerekirse ek laboratuvar ve görüntüleme tetkiklerine başvurulur. Özellikle uyku bozukluklarında başvurulan polisomnografi testi uyku bozukluğunun tipini belirlemede önemlidir. Elde edilen sonuçlara göre sorun tespit edilerek uygun tedavi planlanır. Tıbbi tedaviler arasında uykuya dalmayı kolaylaştıran ilaç tedavileri, melatonin takviyesi, nefes almayı kolaylaştıran aparatların kullanımı, uyku apnesini önlemeye yönelik cerrahi operasyonlarla diş hekimliği uygulamaları vardır. Bunların yanında kişilerin günlük hayatlarında alabilecekleri çeşitli tedbirlerle de uyku bozukluklarını gidermeleri veya önlemeleri mümkündür. Bunlar arasında aşağıdakiler sayılabilir. Yeterli ve dengeli beslenme alışkanlığı kazanılmalıdır. Özellikle vitamin ve mineral içeriği yüksek sebze ve balık gibi besinlerin tüketimine ağırlık verilmelidir. Basit şekerler gibi yüksek karbonhidrat içerikli gıdalar az tüketilmelidir. İdeal kiloda olmak çok önemlidir. Fazla kilolu kişilerin gerekirse bir diyetisyen eşliğinde uygun beslenme programına girmesi gerekir. Düzenli egzersiz yapılmalıdır. Haftanın belirli günlerinde kişinin yaşına ve vücut yapısına uygun egzersiz yapması uyku alışkanlığı açısından oldukça yararlıdır.
Kafein içerikli çay, kahve gibi içeceklerin tüketimi azaltılmalıdır. Sigara ve alkol tüketimine son verilmelidir. Yatmadan önceki 1,5-2 saatlik dilimde herhangi bir gıda alımından kaçınılmalıdır. Uyku öncesinde alınan sıvı miktarı sınırlandırılmalıdır. Uyku öncesi telefon, bilgisayar, tablet gibi elektronik cihazlarla uğraşılmamalı, cihazlar mümkün olduğunca yataktan uzakta muhafaza edilmelidir. Yatak odasının karanlık ve sessiz olması sağlanmalıdır. Günün benzer saatlerinde uyumaya çalışılmalıdır. Belirli saatte uyku alışkanlığının kazanılması uykuya dalmayı kolaylaştırmaktadır. Gün içinde kısa süreli şekerlemelere son verilmelidir.